Bak gördüm yine. Aklıma geldi.
Hayatım yani o kadar kapattım önünü ama nasıl gördün yine de?
Allah. Bunlar şunlar şöyle benim ablama da geldi. Bak şöyle meşhur Maraş sandıkları.
Bunlar evet cevizden yapılıyor.
Cevizden mi yapılıyor bunlar? Sen bana getirmedin.
Ben sana getirecektim.
Niye getirmedin? Bari şöyle bir şey getirseydin.
Dediler ki sandık çok kullanışlı olmuyor dediler.
Nasıl kullanışlı olmuyor ya?
Ben de o yüzden sana plastik sandık getirdim.
Bak bak. Şöyle bir ayna getirirdim, bir şey yapardın.
Ayna da güzelmiş aslında. Ha, baksana.
Gerçekten çok güzelmiş baksana.
Göremiyorum sen şu an. Ha, gördüm.
Çok güzelmiş. Bak şöyle bir sandık bana borçlusun.
Onu alacağım hayatım ben sana. Sözüm söz, evimizi büyütürüm alacağım.
Tamam. Söz mü? Bak burada bir sürü modeli var, görüyor musun?
İnşallah, evet. Baksana çeşit çeşit.
Bak, bak şu eşarp sandığı değil mi camlı?
Aynen bu eşarp sandığı küçük.
Bizde Antep'te de var bunlar. Şöyle camlı eşarpları falan içine koyuyorlar genelde.
Aynen annemin de vardı öyle bir tane.
Var mı?
Hı hı.
Hmm. Bu neymiş aşkım?
Bu takı herhalde.
Bu ne?
O da yine sandık gibi. Biraz çekme herhalde.
Baksana şu sandıkta. Ay şu ne kadar güzelmiş canım.
Şöyle gizli bölmesi var.
Şuna baksana.
Evet onun da işlemesi güzel.
Çok güzelmiş bakın.
Rengarenk çeşit çeşit baksana.
Şunlar da bir tık